Lan mumbarlar pişiyor. Sarmalar burada pişiyor. Tatlının da sosu hazır.
Sosu.
Kız kek de pişiyor.
Kekimiz de orada.
Vallahi siz evde de böyle misiniz?
Evet.
Çocuklarla nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Onlar da yardım ediyor bize.
Yemekler beraber yapıyor musunuz?
<chuckles> Evet.
Tabii.
Kaç evlat var?
İki.
İki.
Ellerinizden öper. Evet.
Ha gösterdik ki biri beş, biri iki yaşında.
Evet. Aynen.
Üç buçuk.
Üç.
Ha üç buçuk yaşında.
Üç buçuk, evet.
Peki Elif, çok mu çocuk isterdin sen böyle?
Yok, bizim bir tane de öldü zaten.
Ya nasıl öldü?
Eşim askerdi. Ben de yedi buçuk aylık hamileydim. İzine geldi. Kontrole diye gittik. Ölmüştü karnımda. Bir ay kalmıştı doğuma.
Kız mıydı erkek mi?
Kızdı.
Ah kıyamam kuzuma.
Çok zor bir süreçti. Hiç kimseden destek almadık. Eşimin psikolojisi bozuldu. Rapor aldı. on beş gün benim yanımda kaldı beni desteklemek için ama o da kolay kolay toparlayamadı kendini. Bu süreçte kimse yanımızda olmadı.
Nasıl olmadı?
Sadece birbirimize destek olduk.
E annenler falan gelmedi.
Yok, annemler oldu. Hani onun dışında yok. Zaten annemlerde kaldım eşim askerdeyken.
Peki ilk bebeğiniz miydi?
Evet.
Ay.
Ve, e, eşim askere gittikten bir gün sonra hamile olduğumu öğreniyorum. Eşim daha, e, teslim olmamıştı askeriyeye. Hatta şey dedi, ben yapamayacağım dedi, geri geleceğim. Yok dedim hayatım sen git, gelene kadar inşallah çocuk doğar yani.
Hii.
Nasip bakalım.
Hamileliğine şahit olamayacağım diye sen üzülürken.
Çok zor bir süreçti gerçekten. Allah düşmanımın başına vermesin yani.
Amin, amin. Allah kimseye göstermesin.
Amin.
Peki yani yedi buçuk aylık bir bebek hani doğsa bile neredeyse yaşayabilecek seviyede aslında.
Evet, evet. Zaten, e, karnımda birkaç gün ölü kalmış, ben fark etmedim. Hani ben hareket ettikçe o kıpırdıyor, ben hissed-, hani öyle hissediyormuşum ama değil. Birkaç gün karnımda ölü kalmış.
Sen doktorun yanında mıydın söylerken?
Tabii. Beraberdik. Zor bir süreçti yani. Ama e, evet.
Bir de senin de babasız olman, hani kaç yaşındayken vefat etmişti baban?
Ben iki yaşındaydım herhalde.
Çok küçükmüşsün.
Hiç hatırlamıyorum.
Neden vefat etti? Kaza mı oldu? Bir şey mi?
Kaza. Aynen.
Anacığın kaç yaşındaydı anacığın?
Yani babam, rahmetli babam eh, yirmi beş yaşındaydı. Biliyorsunuz bizim doğullar erken evleniyor.
Ay çok genç, çok genç.
Aynen.
Kaç çocukla kaldı annen?
Üç.
Sen en büyük müsün, en küçük müsün?
Ortancayım ben.
Ortancasın.
Aynen.
Yetim büyüdünüz yani.
Yetim büyüdüm yani e, şöyle söyleyeyim.
Ya Allah kimseyi babasız, anasız bırakmasın. Bak koca adam küçük bir çocuğa dönüşüyor işte yani babasını görse, ona yarenlik etse, kız istemeye giderken bile diyor ki otuz kişiyle gittim ama otuz kişi bir babanın yerini tutar mı?
Mürvetini görse, şimdi çocuklarıyla sarılsa, torunlarını görse. Peki ama bir şey söyleyeyim mi? Gel sarıl kocana. Sarıl, sarıl. İki yaralı yürek. Kıyamam kuzularıma. Ama bak Allah size iki tane daha evlat nasip etmiş. Hani bu acıdan sonra tekrar hamile kalman hep korkuyla devam etmiştir.
Evet, psikolojim bozulmuştu zaten.
Ya bir şey olursa.
Hastaneye gidemiyordum. Kaç defa hastaneden geri döndüm. Giremiyordum doktorun yanına, ya bir şey söylerse ya tekrar öldü derse. Hep geri dönüyorduk hastaneden. Çok zor bir süreçti. Sürekli korku içerisinde hastaneye gidememe, acaba bir şey oldu mu, niye kıpırdamıyor? Hep bir korku, hep bir korku. Onun dışında ilk doğdu, on iki günde öyle hastanede kaldık. Enfeksiyon kaptı çocuğu.
Ay. Peki sil gözünün yaşını kuzum. Bak Fırat, Allah sana baba olmayı nasip etmiş. Allah seni evlatlarından ayırmasın. Uzun bir ömür nasip etsin. Hep evlatlarının başında ol inşallah. Sen baba göremedin ama sen çok iyi bir baba ol. Ki eminim öylesin yani. Peki hadi bakalım. O zaman Fırat seni alalım. Tamam bu, bu dağılalım artık. Tamam bu, bu çok fazla ya. Bir evladının yerini hiç kimse tutamaz ama bu çocuk da yetim büyüyünce bir şey de diyemiyorum. O zaman ütüyle aran nasıl? Tamam hadi unut bunları tamam.
Çok değil.
Tamam o zaman erkek görevine gidiyoruz. Bakalım ütüde Fırat ne yapacak?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.